Eslemciğim ne yapıyorsun?
Yemek çay yapıyorum babana.
Babaya çay yapıyorsun. Ne çayı yapıyorsun?
Hı? İstemiş ya çay. Onu yapıyorum.
Hmm, çay istemişti, onu yapıyorsun. Kolay gelsin. Limon da sıkacak mısın?
Hı hı. Çam,
Biraz daha sık istersen. Sık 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 sık.
çam anneciğim.
Peki öyle olsun, yeter olsun. Ee, anlat bakalım.
Anne bacağı var bana.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam yeter. Ay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonra bana su ver, olur mu?
Olur, veririm. Sen babana çay mı yapıyorsun?
Hı hı.
Hmm,
İstemiş ya çay, onu yapıyorum şimdi.
peki. Hmm. Sen babadan ne istedin peki?
Anne, anne, cipsi istiyorum. Anne bardağı verir misin yukarıda bana?
Veririm.
Beyaz bardak. Teşekkürler.
Rica ederim.
Yes.
Babayı çok mu özlüyorsun?
Hı hı. Yaşıyorum sıkıcı.
Sık bakalım. Aa, düştü.
Pişme.
Hmm, benim kızım çok akıllı ya.
Ben artık anne çay yapabiliyorum.
Büyüdün mü?
He? Ben büyüdüm, kocaman oldum. Artık ben çay yapabiliyorum değil mi?
Evet, yapabiliyorsun.
Anne yaşıyorum sıkıcı.
Tamam. Şimdi öpücük atalım. Bay bay yapalım. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz anne, ben de aldım, ben de aldım.
E, ama öpücük atmadın. Seni bekliyorum.
Anne, anne ben de aldım, ben de aldım.
Hoş geldin, hoş geldin. <laughs>
Babanın çay yapıyormuş demiş ya beyefendi.
Tamam bebeğim. Beyefendi istemiş, çay istemiş. Aa,
Ben de istiyorum değil mi?
evet. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Anne, anne baba yapma.
Efendim.
Önce ben yemeğimi yapayım. Sonra baba gelirsin.
Ama sen de çabuk yapar mısın lütfen?
Sonra da çay yapıyorum biliyor musun?
Aa, bana da mı yapıyorsun?
Hı hı.
Peki tamam, yap hadi.
Anne baba.